Ve anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etel makbarete fekal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Hureyre Efendimiz diyor ki, Allah Resulü bir mezarlığa <laughs> geldi ve dedi ki, Esselamu aleyküm dâra kavmin müminin ve inne inşaallahu bikum lâhikûn. Bir mezarlıktan geçerken, hani bazılar diyor ya, öldüler bunlara niye Kur'an okuyorsunuz bilmem neydiniz diye. Bak Allah Resulü selam bile vermiş onlara, duyarlar çünkü. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diye selam vermiş. Biz de diyor inşallah size yetişecek yani. Biz sizin arkanızdan geliyor diyor Allah Resulü. Siz bizim öncülerimizsiniz, biz sizin arkanızdan gelecek. Yoksa duymayacak bir insana niye taşa toprağa vermiyor da Allah Resulü mezarlıkta kadar veriyor? Demek ki onlar duyuyor yani, görüyorlar. Allah hidayetten cümlemizi şaşırmasın yani. Adam çıkmış şimdi ya niye Kur'an okuyorsun? Ölülere yetişmez, ulaşmaz. Nereden okuyorsun? Nereden çıkarıyorsun bunu? Selam bile ulaşıyorsa, Allah Resulü selam vermişse Kur'an-ı Kerim ulaşmaz mı ya? Vedittu en kad ra'eyna ihvanena. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kardeşlerimizi görmeyi çok isterdim. Kardeşlerimizi görmeyi çok isterdim. Kâle evelesna ihvaneke ya Resulallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ne diyor arkadaşlar? Bakın kardeşlerimiz diyor bizlerle ilgili yani. Sahabe soruyor ya Resulallah biz sizin kardeşiniz değil miyiz diyor. Kâle entum ashabi. Sizler benim ashabımsınız. Ve ihvanuna ellezîne lem ye'tû ba'du. Kardeşlerimiz ise diyor daha henüz gelmemişler. Kalu keyfe ta'rifu men lem ye'ti ba'du min ümmetike ya Resulallah. O zaman sahabe soruyor ya Resulallah senin daha görmediğin ümmetini nasıl tanıyacaksın sen diyor. Nereden bileceksin ya? Allah Resulü ne diyor bakın arkadaşlar. Fekale era'eyte lev enne raculen lehu haylun gurrun muhacceletun beyne zahrey haylin duhmin bihi buhmin ela ya'rifu haylehu. Sizden birinizin yağız bir doğru atı olsa, onun alnı ak ve üç ayağı sekili atı olsa, alnı ak üç sekili atı olsa, bu atı uzaktan sahibi tanır mı tanımaz mı? Sahabe ne diyor? Kalu bele ya Resulallah, tanırlar ya. Adam uzaktan gördüğü zaman, yani şimdi birimizin başka bir tabirle birimizin güzel bir arabası varsa, plakası da belliyse uzaktan gördüğü zaman abi bizim araba gidiyor demez mi ya? Der elbette. فَاِنَّهُمْ يَأْتُونَ غُرًّا مُحَجَّلِينَ مِنَ الْوُضُوء وَأَنَا فَرَطُهُمْ عَلَى الْحَوْضِ. İşte ben diyor onlara abdest azalarından tanıyacağım ve onlara havuzun başında bekliyor olacağım. Minhun şeyhimin.